Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ne zaman geldin?
Dün gece.
Hmm.
Sana telefon etmek için sabaha zor ettim. Bu senin için.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Yardım eder misin?
Tabii. Bir yere gidip oturalım mı?
Olur.
Yeni fotoğraflar çektin mi?
Hem de nasıl?
Bir ara gösterir misin?
Tabii.